Herkese merhabalar. Bu videoda SnowRunner'da işinize çok yarayacak bir modu paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu özellik aslında MudRunner'da vardı. SnowRunner'da bunu kaldırdılar ve kaldırdıkları için aslında bayağı bir eleştirildi. Mod yapımcıları bu eleştirileri göz önüne almış olmalılar ki bir mod çıkardılar. Bu modu uyguladığınızda MudRunner gibi esnek bir şasiye sahip oluyor araç ve süspansiyonları daha yumuşak oluyor. Görmüş olduğunuz gibi Azov 5319 aracı ile rampa bir yerde durdum. Yani böyle sol tarafı taşın üstüne getirmeye çalıştım. Kamyonun baş kısmı, kupa kısmıyla alttaki şasi kısmı çok farklı yönlerde. Yani düz değil. Normalinde, orijinalinde kupa kısmıyla birlikte hareket ederdi. Herhangi bir esneme yapmazdı. Bu modu kullandığınızda görmüş olduğunuz gibi şasi zorlu arazilerde daha fazla esniyor ve süspansiyon da daha yumuşak hale geliyor. Bu sayede zorlu arazilerde daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Daha rahat yol alabiliyorsunuz. İsterseniz bir de uygulama olarak göstereyim. Çalıştırıyorum aracımı. Şöyle normalde böyle düz duruyor şasi kupaya doğru. Alttan kamerayla bakmak istiyorum. Hemen bir tarafını taşa denk getirelim. Yani bu taş olur, başka bir engel olur. Bakalım şasi esneyecek mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi daha esnek bir yapıya sahip oluyor. Şöyle sol tarafı tekrar çıkartalım. Esnemesini çok rahat görebilmeniz için. Evet. Evet. Çok daha güzel esniyor. Özellikle taşlı arazilerde çok işinize yarayacak. Esnemeyi görebiliyor musunuz? Esnedikten sonra çok düzelmiyor. Şöyle. Evet. Sağ sol olarak çok güzel esneme yapıyor. Bu arada süspansiyonlar da daha yumuşak hale geldiği için şu görmüş olduğunuz taşlarda şöyle zıplatmadan aracı şasinin esnemesiyle ve amortisörlerin hareketiyle çok daha rahat yol alıyorsunuz.
Şuraya çıkmaya çalışacağım. Şasiyi daha net gösterebilmek için. Bakalım, biraz zorlu. Evet, görmüş olduğunuz gibi şasi bayağı esniyor. Bunun yüklemesini, modun yüklemesini otomatik olarak yapamıyorsunuz. Bakın nasıl esneyecek. Bakın kupa sağa yatmasına rağmen, evet. Modun yüklemesini otomatik olarak yapamıyorsunuz. Bunu manuel olarak yapmak durumundasınız. Manuel olarak anlatmayacağım. Yapmış olduğum Türkçe yamanın içerisine gömdüm. Yani Türkçe yamada biliyorsunuz initial pack dosyasını değiştiriyordunuz. Bu Türkçe yamayla birlikte olan initial pack'in içerisine yükledim modları. Bu Türkçe yamayı yaparken otomatikmen bu modu da yüklemiş olacaksınız. Ben linkini aşağıya vereceğim. Aşağıda vereceğim. Hatta orijinal mod IO'daki orijinal modun linkini de paylaşabilirim. Oradan da bakıp kendiniz de manuel olarak yükleyebilirsiniz. Hatta modu gösteren, before after yapan bir YouTuber var. O YouTuber'ın da videolarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan çok daha rahat nasıl kullanışlı bir mod olduğunu oradan daha kesin olarak fark edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.